Biz bunu YouTube'a atalım o zaman. YouTube'daki arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz eğer yorum yapıp abone olup beğenmeyi unutmayın. Teşekkür ederim. Neyse şimdi gel gelelim Worlds şarkısına chat. Worlds'un şarkısı çıktı hem de videolu. Önce hiçbir ellemiyorum, izliyoruz. Ben daha hiç izlemedim. Hiç bilmiyorum. Bir posta full izleyelim. Ondan sonra yorumlarız videoyu. Tamam mı? Başlatıyorum. Bunun deft olduğuna herkes okey. Bir daha durdurmuyorum, pardon. Hikayeyi ben biliyorum. Size de biraz anlatmıştım.
Hey, this is what you came for. Blood on the game ball. Everybody drop it like rainfall. This is your moment. Eyes on a puppet. Can't think, chest just open. And they're singing your praises, la la la. Screaming your name, la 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 la. One more step, you're immortal now. 'Cause once you play God, once you play God, they're gonna crumble one by one. Then we gonna ride right into the sun like it's the day my kingdom come. Baby, we're yeah, we. Hey, welcome to the big show. Next on the ladder, easy your name in the rafters. Brief, brief, brief moment of silence. Bad guy woke up and chose violence. And they're singing my praises, la la la. Screaming my name out la la la. This is why we're immortal now. 'Cause once you play God, once you play God, they're gonna crumble one by one. Then we gonna ride right into the sun like it's the day my kingdom come. Baby, we're
Burası iyi olmuş.
yeah, we.
Naru evden izliyor abi. Naru nerede demeyin. Kore'de doğmadım.
I'm on my knees, pray for glory.
Anlatacağım video bitince bütün hikayeyi.
Anyone read this underdog story? I can't lose myself again. Help me raise this sword. Once you play God, once you play God, they're gonna crumble one by one. Then we gonna ride right into Sunlight is the day my kingdom come. What's your play, God? What's your play, God? They gotta crumble one by one. Then we go right, right into the sun like it's the day my kingdom come. Baby, we're
Hemen bir saniye, bitmemiş galiba. Bitmemiş, bir saniye chat. Bu ne bak, bir de yeni gelene. Ya Allah Allah. Bir saniye, yorum yapacağız. Kimler var burada? Worlds'e katılsak benim de olma burada şansım vardı, biliyorsunuz değil mi? Ama TCL Worlds'e giremiyor artık. Bu senenin Worlds'ün katılımcıları bunlar. Aynen. Eski kazananlar değil, değil mi? Yanlış görmedim. Zaten az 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 diye biri kazanmadı ya. Levi de kazanmadı. Şimdi müzik 10 üzerinden 6.5. Aslında güzel müzik ama çok güzel değil. Biz çok daha iyilerini gördüğümüz için çok etkilemiyor bizi. Çünkü işte Phoenix'tir, Ryze'dir. O kadar iyi yaptılar ki onu. Onların altında kaldığı için müthiş etkileyici olmuyor. Buna herkes okey değil mi? Buna herkes okey. Ben ama videoyu çok beğendim. Çünkü videonun hikayesini biliyorum. İki oyuncunun tarihini de biliyorum. Ve ikisi de finale kaldı. Geçen senenin dünya şampiyonası ve Deft ve Faker'ın arkadaşlığına uzanan bir hikaye var arkadaşlar burada. Şimdi bu Deft, müziksiz yapalım analizimizi. Bu Deft, bu da Faker. Burada sınıf arkadaşları lisede bunlar. Birbirlerinin LoL oynadıklarını daha o zaman bilmiyorlar galiba. Ya da biliyorlar mıydı? Tam hatırlamıyorum bu detayı ama. Neyse, Deft solo Q atıyor burada işte. Blue buff kesiyor. Blue buff'a Q attı. E basıyor Blue buff'a. Çok sinirlendi burada. Blue buff'ı kesemeyen bir enayi miyim ben diyor. Blue buff'a ulti attı. Report'ta yine abi maç bitmeden. Bu eşeği. Bir bakıyor orada daha zorlu bir görev var. Chat. Oha! Baron Nashor var burada. Roshan diyordum az kalsın. Baron Nashor var burada. Oha diyor. Sonra bir bakıyor orada çok daha iyi oynayan birisi var. Baron'u tek başına kesiyor. Eline şiriken falan almış böyle. Kim olabilir bu? Sınıf arkadaşı. Faker.
Baron'un içinden geçiyor kardeşim. Hikaye buradan başlıyor aslında. Burada da bak bir tane logo görüyorum, T1. Burada da bir yazılar var ama ne anlama geliyor bilmiyorum. Bu arada video ile ilgili hiçbir şey izlemedim. Sizle birlikte izliyorum. Detayları yakalamaya çalışıyorum. Arkada League of Legends posteri, Teemo şapkası, Rammus şapkası. Burada birkaç poster daha var. Red Bull detayı geliyor burada. 2013 World Championship görüyorum galiba. Samsung White yok, bu oraya katılmıştı. Jinx Y posteri görüyorum. Wi-Fi'den mi bağlanıyor? Yok, tamam. Şurada bir Jinx silahı var. Başka detay göremedim. Geçiyorum. Bu 2013 Dünya Şampiyonası galiba. Evet, hatta bu detaydan göstermişler. 13 ya da 14 bu chat. 13 ya da 14'te katıldığı Dünya Şampiyonası'nı gösteriyorlar Deft'in. Ben de katıldım. Bu logoda hatta şey var bende. Magnet gibi bir şey var işte, hediye ettiler. Burada bir Lucian görüyorum. Bir saniye. Jace vurdu Lucian'a. Bu hangi turnuvadan bu? Ne yazıyor? Pawn. Tamam, o bahsettiğim turnuvadan. 2013 ya da 2014 bu. O bahsettiğim turnuvadan Samsung White'la Samsung Blue final oynuyor. Bir saniye. Samsung White vs Samsung Blue. Yarı finalde elenmiş, yarı finalmiş bu. Bu maçtan görseller. Benim hafıza şaka mı? Bak Pawn'un Jace oynadığı, Deft'in Lucian oynadığı bir maç var mı? Var. Pawn Jace oynuyor, Deft Lucian oynuyor. Oradan almışlar. Hayır, ben de o turnuvada vardım, o yüzden hatırlıyorum ya. <laughs> Bir saniye, detaylara bakalım. Bu da yenildi, elendi yarı finalde. Bu 2015'e mi geçtiler? Bunlar kim? Biraz baksaydık ya. Aa, Rekkles var. Rekkles niye var bilmiyorum. Rekkles'ın Kennen oynadığı bir dünya finali maçı bu belli ki. Deft Sivir, yanındaki de Thresh oynuyor. Yanındaki Mata. Tamam. Bu Deft Sivir oynuyor. Bu da Mata oynuyor. Karşılarında Rekkles Kennen oynuyor. Oradan bir alıntı bu da. Kennen E'ye bastı, ulti bastı, bir şeyler yapıyor. Eledi galiba Rekkles bunu. Bakalım öyle mi oldu? Deft Senna oynamaya başladı bir anda. Yanında Jax var. Kim oğlum bu Jax sapık? Graves'e karşı. Bu Graves kim? Kennen Canyon mu? Kim bu? Ha şey. Clear Love. Göreceğiz nickini. Görmeyeceğiz. Canyon'muş, tamam. Bu sahne çok güzeldi. Burayı müzikle dinleyelim. Bu da Showmaker Syndra oynuyor.
Sunlight is the day my kingdom come. Baby, we're
Keria. Keria ile Deft bir arada mı oynadı lan? Oha. Bize de sonra support gelsin ha. Braum'un gücünü görün şurada bile ya. Ondan sonra Showmaker'ı yolluyor. Deft kazanıyor bir yerde. Bu hangi turnuvadan bahsediliyor burada bilmiyorum tabii ki. Bir dakika ya, buraya gelen kim? Showmaker değil mi?
Deft'i buraya yolluyormuş. Pardon, yanlış analiz. Deft'i aşağı yolluyor. Deft bir kez daha başaramadı dünya şampiyonasını. Ama ona bir yardım eli geliyor. DRX'ten bir yardım eli geliyor ona chat. DRX ona yardım ediyor ve 2022 Dünya Şampiyonası finaline geliyorlar. Ben de oradaydım bu arada. T1'la DRX oynadı. 3-2 bitti. Muhteşem bir finaldi. T1'ın kazanmasını istiyordum ama Dünya Şampiyonası'nda hiçbir şey belli olmaz. Burada bir Draven görüyorum. Deft'in elinde. Bu ne? Sol elinde bir şeyler var. Hangi hero bu? Faker oynuyor galiba. Ne diyorsunuz buna? Renata mı bu? Keria o zaman. Victor mu? Victor mu Renata mı? Kimin nicki bu ya? Faker yazmıyor orada. Keria da yazmıyor. Meiko mu? Nickini yazmıyor kimse o. Göremedim. O zaman bu yarı final Meiko'ysa. Forma EDG. Tamam. Bu Meiko'ymuş. Doğru söylüyorsunuz. Renata belli ki. Tamam, Draven'la Renata'ya geçiyor. Şimdi Varus'a döndü. O kim oğlum? Gen.G geldi. Deft Gen.G'ye karşı Renekton oynuyor oğlum. Bu ne? <laughs> Gen.G'nin top lane'i kimdi? Renekton oynuyor hayvan gibi. Varus'la onu da yolluyor. Şimdi Caitlyn oynuyor. Karşısında Keria Karma'yla var. Final bu herhalde. Yani çok güzel hikayesi oluyor işte böyle kliplerin. Benim hoşuma gidiyor. Arkadan Faker geliyor. Kalleş. Arkadan öyle vurulur mu? Hangi hero ile vuruyor anlamadım ama onu. Bir detayına bakalım. Burada bir armor'ı var. Elinde elektrik var. Hangi hero bu? Ryze mı? Victor mu Ryze mı? Arkasından bir şeyler çıkıyor. Victor galiba. Evet, arkasından bir şeyler çıkıyormuş. Victor'muş, doğru. Evet, E attı oradan. Bu Victor'un Q'su galiba. Başka öyle bir skill'i var mı bilmiyorum. Ayıp ayıp kardeşim. Siz Deft'i yenebileceğinizi mi sandınız lan? Dedi. Oradan takım arkadaşları geldi direkt. Bir anda 5'e 2 oldu. Burada acaba T1'ın oyuncularına bir eleştiri var mı falan diye. <laughs> Abartıyormuşuz analizi. Ve finalde 3-2 elediler. Ve finalde 3-2 elediler. Kaçırdığım detay illaki vardır. Geçen senenin dünya şampiyonuna özel yapılmış bir klip olmuş. Çok da güzel olmuş. Ben çok beğendim. Faker kaç yaşında? 26 ya da 27 galiba. Ben çok beğendim.